Merhaba, bugün sahur için poğaça yapıyorum. 50 gram tereyağı, 1 adet yumurta, 1 çay fincanı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı kadar, 1 tatlı kaşığı kadar sirke, 1 kahve fincanı yoğurdu da ekledim. 1 tatlı kaşığı şeker, yarım tatlı kaşığı kadar da tuz koydum. Bu kısmı elimle biraz karıştıracağım. Daha sonra da ununu ekleyeceğim. Yavaş yavaş karıştırdım. Ununu ve kabartma tozunu da ekledim. Hamurun son şekli bu böyle. Ele hiç yapışmayan, çok yumuşak bir hamur oluyor zaten. Poğaçaları güzelce şekillendirdim. Şimdi yumurta sarısı. Yumurta sarılarını da sürdüm. Şimdi birazcık susam. Şu anda da fırını 180 derecede ısıttım. Önceden ısıtılmış fırına vereceğim.
Poğaça gerçekten hem çok lezzetli oluyor hem de hızlıca sahura hazırlayabileceğiniz bir poğaça. Dokusu da bu şekilde. Yapanlara afiyet olsun.